Merhaba kıymetli dostlar. Tabii biz... Niye çekime mi geldin? Bu ürünleri bir süre önce ara vermiştik. Tekrar yeniden başladık. Yuvarlak karton kedi tırmalama yaptık. Bunun kenarına PVC folyoyla döneceğim. Dıştan dışa ölçüsü ne oldu? 36 santim, iç ölçüsü de 30 santim, yüksekliği de 10 santim. Etrafına folyoyla dönüp hafif deseni gibi şeyler yapacağım üzerine. Bakalım becerebilecek miyim? İş son halini aldıktan sonra tekrar sizinle paylaşacağım. Bu arada buna ham yapacağım ben. Ham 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 yapacağım. Böyle içime sokacağım, içime sokacağım. Yoo, ne oldu? Oo. Oo, ne oldu? Cadı. <laughs>